Neyse şuraya bir gireyim, bekle, bir şey diyeyim mi? Ben başka bir yerden onun önüne falan çıkarım. Ama ilk önce biraz şey alayım. Hiçlik bilmem nesinden alayım da. Yardımı dokunuyor bize. Şuradan girsem nereden çıkarım? Aha! Oğlum ben... Allah'ım yarabbim. <laughs> Selamlar. Bugün sadece M1 Myers oynayacağım. 3 maç falan atarım. Bu build'i de şu şekilde yaptım. Birinci perk ebediyen dolaşık. Bir kurban hasar aldığında bir nişan kazanıyorum. En fazla 8 nişan kazanabiliyorum. Her bir nişan kurbanları %4 daha hızlı kaldırmamı, %4 daha hızlı yere bırakmamı ve %4 daha hızlı asmamı sağlıyor. İkinci perk kandırıkçı. Atlama hızımı %15 arttırıyor. Atladığım pencereyi de 16 saniye boyunca kurbanlara kapatıyor. Üçüncü perk üstün anatomi. Bir kurban 12 metre yakınımda hızlı atlama yaparsa bu avantaj etkinleşiyor. Avantaj etkinken bir pencereden atladığımda atlama hızım %40 artıyor. Son perk olarak da gerilim dalgalanması. Bir kurbanı normal saldırımda yere düşürdüğümde 32 metre içindeki tüm jeneratörler patlıyor ve %8 oranında geriliyor. Eklenti olarak da Michael'ın M1 kullanarak tek atması için kokulu saç demeti aldım. Bu eski Myers'ın eklenti olarak kalmış hali işte. O şekil kullanabiliyoruz artık. Karakter M1 olarak tek atabiliyor. Ekstra olarak da atlama menzili %50 daha fazla oluyor. İkinci eklenti de G Myers anısına. Özelliğimizdeyken kurbanları yerden kaldırma ve kancaya asma hızımız %40 artıyor. Denemediğim için denemek istiyorum şu ikisini. Ebediyen dolaşıkla G Myers anısına. Yani toplam %72'lik bir hız kazanacağız şu ikisi sayesinde. Ha, ikisini kullanmaya gerek yok da ben psikopat olduğum için denemek istiyorum. Bu eklentiyi ikinci maç değiştiririm. Onun yerine mezar taşı alırım. Yani mezar taşı olunca aşırı rahatlatıyor. Ondan dolayı ikinci maç mezar taşı alırım. Bu arada 29 Ekim Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun. Onu da söylemeden geçmeyelim. Neyse, maça girince devam ederiz. Macmillan'a der 31'e. <laughs> Uf. Bir bal kabağı kıralım, başlayalım. Burada site tutarsam alırım. Ama zaten... Oo, merhaba Sable. Ne yapıyorsun? Bana fake mi veriyorsun kendince? Aha. Arkada birini daha gördüm. Tamam şimdi. Aa, bu daha mı hızlı geçiyor lan? Bayağıdır oynamıyordum Myers'ı. Daha hızlı geçiyor. Atlarsan seni yok ederim. Hop. Aa, yetişebilir miyim? Okey, yetişemedim. Kır bunu hemen. Ver bu paletleri, yapacak bir şey yok. Daha sürem var. Seni düşürebilirim. Nasıl yemedin o fake'i ya? Önüne bak be. Ha koçum. Yerden hızlı alıyorum. Flash save falan tutamaz. Okey. Seviyemiz bitecek şimdi. Lan hadi. Her yere takılıyor. Neredesin ya? Burada bir yerde olman lazım senin. Neyse. Vay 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 şerefsiz. <laughs> Onun kafasının yapısını çözdüm de. Kafasının yapısını.
Bu enayi tamam. O jeneratörü biri geri gitmiş olabilir mi? Yok. O jeneratör geriliyor. Ne yapıyorsun sen? Oğlum bayağı hızlı şey yapıyorum bu arada. Kanka böyle bir durumda denememen lazım ya. Ne diyorsun? Söylesene neden Shanji? Okey. Aa, karşı taraftan bitirdiler. O zaman bu tarafı tutacağız. Hem daha rahat olur. Şu jeneratörü kesin geri gitti o ya. Claudette. Gitmez olur mu? Gerizekalı. <laughs> Allah'ım ya çok eğleniyorum ya. Bayağıdır oynamıyorum ya. Bunu açtılar olmaz öyle. Oğlum çok hızlıyım ha. Ebediyen dolaşık da var. Feciyim şu an. Şu jeneratörü tutamazsam olmadı, bu jeneratörü tutacağım. Okey, bunu da yapmıyorlar. Güzel. Bunu niye kurtarmaya gelmediler? Ha, gördüm orada birini. Tamam diğerini... Aa bir dakika. Bir şey diyeyim mi? Bence burayı salayım. O diğer tarafa bitireyim çünkü ikisi jeneratörü yapabilir. Gidin lan buradan. Vurmuyorum şimdilik. Claudette burada ya değil mi? Yo, gitmiş mi? O zaman buna vurayım. Sable yaptı herhalde ya. Şu mayını hiç sevmiyorum. Böyle nefret ediyorum. O kadar yer var. Sanki seni görmüyorum oradan. Ben bir diğer tarafa gideyim de. Hemen şuraya bir girelim. Nancy de burada da. Şu an onunla uğraşamam ya. Hemen geri çıkayım oradan. Şu an takip moduna geri gireyim. Oğlum jeneratörü bitirecek, yapma. Claudette. Ver bunu. Hızlı kırdım, çok güzel. Takip modunda mıyım? Tamam şimdi takipteyim. Oyunu bayağıdır oynamıyorum ya, unutmuşum. Ver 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 şöyle, okey. Şuna bir tekme atayım. Ya şu Claudette var ya, beni deli edecek. Tekrar geri gider o. Şuraya bir tekme atayım da gerilesin ya. Bir şey olsun yani. Vuruyorum vuruyorum geri geliyor bir şekil. Ha ne yapıyorsun lan? Ya oradaki jeneratörleri bitirsinler ya. Ben buraya yaptırtmayacağım. Bir şey diyeyim mi? Atla oradan, geliyorum. Bir şey yok. Lan bitirdi mi? Okey tamam. Hatta bir taraf o taraflara doğru git de daha iyi olur. Düşür şu palet, okey hop. Gel. Tamam çok güzel oldu şu an. Gerilim dalgalanması da patlattım. Dwight'ı da mı alsam lan acaba? Tam bayağı bir gerilemiş. Hemen bitiremezler bu jeneratörü. Ben gideyim Dwight'ı da alayım. Oyun biraz sıkıcı kalıyor da yani Macmillan'da yapacağım tek şey bu. Onu da görmedim zaten. Aa burada boom var. Ben gideyim Nancy'yi çıkartayım değil mi? Dwight'a gidecektim de yetişemedik. Ya kanka sen çok kaşınıyorsun be. Gerileme devam etsin. Ha, Claudette orada bir yerde. Vay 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 vay. Paşamlara bak ya. Ay, bunlar beni deli ediyor ya.
Gel. Oğlum zeki olup oraya mı gittin cidden ya? Neyse şu diğer jeneratöre gidin, bitirecek. Claudette kesin bitirir onu. Sen kesin buradasın ya, gel. Evet ya, şunu birini çıkarmam lazım. Çok uzaklaştı ya. Nancy'yi bulmam lazım. Aa, burada biri var. Oğlum nereye gidiyor izi, bir saniyede kayboldu. Aha. Vallahi gördüm. Gel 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 gel. Tamam, seni çıkartırsam çok güzel olacak şu an. Okey. Nancy'yi çıkart. Oğlum <laughs> son anda ayağa kalktı da. 2 kill'le bitiririz herhalde ya. Tutamadım, ne yapayım oğlum. Claudette geliyor gidiyor geliyor gidiyor jeneratör yapmaya. Şuradan bir şey alalım. Enerji miktarı bir şey alalım. Sonra bir şuradan çıksam nereye giderim? Tamam, bir kapıya geldim. Aa, dibimde diğer şeye girdi. Yapma. Tamam, çok güzel. İkincisini de asmış oldum, tamam. Hemen şuradan bir girelim. Neyse, Claudette'u alırım ben. Nancy nerede? 3 kill'le mi bitirdim? Ha, onu aldı. Anladım. Ne yapacaklar bilmiyorum ama kapı o tarafta yani kesin oraya gelmek zorundalar. Ya dolanıp gidecekler ya da şey yapacak, heal'lanacaklar. Ben şu an kör olduğum için göremeyebilirim adamı da, bakalım. Bir tane de şeyim var uzaktan hasar vermek için. Hayaletim var da bakalım. Tamam, çok güzel oldu. 3 kill mi? Ulan Dwight gelip almasın ya şimdi. Tamam, Dwight nerede? Ne yapıyorsun? Kapıyı mı açıyorsun orada? Lan dur, takipteyim. Neyse açmış. Kaç git bakalım. Ben gelir alır diye düşündüm de gelmedi. 3 kill bitirdik, güzel. Etkinliğin gücünde kullanmak lazım. Ne yapalım oğlum? Tek side'ı tutamadım. <laughs> Şu Claudette'da çok takılı kaldım. Ondan dolayı kaybettim. İlk başta. Şu an toparladım da. Kötü haritaydı ya. Yapacak bir şey yok ona. Neyse, diğer maçtan devam. Ha geldi lan. Otomobil mezarlığı. Bu el yapacağım. Bu sefer bunlara acımayacağım. Birini erken çıkartırsak güzel olur da. Duruma göre değişiyor tabii. Gel gel hadi.
Tamam. En azından biraz yük kasalım şu an ebediyen dolaşık için. Bir yandan da stack kasalım. Bundan sonra bu şekilde oynayacağım Myers ya. Çok güzel. Tamam, şey de çalıştı. Okey. Gerilim dalgalanması da ne oluyor? Biri arkamda böyle belirdi. Hayırdır? <laughs> Allah. <laughs> Onu satayım. 3 kişilermiş. Valla bir blok hasar alsalar. E gel. Neyine güvendim bu kadar? Ebediyen dolaşıkta güzelce çalışıyor. Okey. Süreyi tekrar sıfırladım. Biri burada. Gel bakalım. Oğlum çok iyi gidiyorum şu an lan. <laughs> Elemanlar da biraz değişik oynuyor da şu an. Bunlar nerede heal'lanmış? Orada heal'lanmış. Okey. Gel bakalım dostum. Senin decisive'in yok çünkü az önce harcadın. Respect vereceğimi sandı herhalde de. Yok kanka, tek atıyorum. Niye sana respect vereyim? Bayır domuzu gibi oynayacağım böyle. Hiç durmayacaksın. Şunu da almayacağım ya. Etkinliği falan kullanmaya da gerek yok. Oo, gel buraya. Ne haber? Hacı. Oo neyse. Seviyen bitmeden seni düşürürsem çok güzel olur biliyor musun? Atlarsan çok güzel olur. Decisive'in olmasın ya. Decisive'in var değil mi? Neyse, sürem de yetmedi. Yapacak bir şey yok ona. Gel bakalım. Bırak la jeneratörü. Bunlar satıyor ya. Olmadı bu. Sen bir git. Nerede olabilirsiniz? Biri şuraya gitmişti az önce. Belki orada olabilirler. Aynen. Düşürebilirdim. Neden düşürmedim? Biraz stack kasayım dedim. Şimdi o paleti vermek zorundasın. Değilsin. Hala bir tur atıyorsun. Kır burayı. Biraz kasayım senden. Hop gel. Oo, direkt devam etmiş. Oğlum burada palet... Aa, gerçi düşürmemiş değil mi? Respect vermişti. Okey. Gel bakalım hocam. Hop. Çok fazla kırdırdım be bize. Bir anda sana döndüm. Aklın gitti değil mi? Yeter be adam. Çok fazla paletiniz var. Harbi çok fazla paletiniz var be.
Yanımdan gitmiş ya. Lan bir daha yanımdan gitmiş. <laughs> Kulaklarım çalışmıyor ya. Bayağıdır oynamıyorum ya. Ne yapıyorsun? Niye benim işimi zorlaştırıyorsun ki sen? Bu maç çok kolay geçiyor şu an ya. Hiç eğlenmiyorum mesela. Biri burada evet. Ama nerede? Bence burada. Hop. Sen %70 buradasın. Hop gel buraya. Bu arada fark etmemiştim. Önüme çıkmasa görmeyecektim yani. Lan oraya mı gittin? Abi iz mesela neden böyle devam etmiyor? Bu oyunun iz sistemi bozuk ha. Ben kör değilim bence. Hop kır buraya hemen. Ulan uzaklara uzaklara götürüyorlar beni ya. İşimizi de zorlaştırıyorlar. Gel. Şu an boş yere uzuyor maç bence ya. 3 kişi kaldıklarında hiç bir zorluğu kalmadı olayın. Nerede bunlar? Ne bakıyorsun oradan? Aynı hareketi bir daha yemem. Tamam mı? Ama her an yiyebilirim ya. Öyle dediğime bakmayın da. Aa diğer oraya gidiyor. Şunun dibinde açayım da özelliği. Şunlardan birini aradan çıkartalım. Senin ilk asılışın gel bakalım sen. Ulan adam eleman gitti ya. Şimdi bir daha gelir. Geri git. Neyse tamam ya takılsın orada. Ben bir daha geri gelir fake atar sandım da. Genelde öyle yapıyorlardı. Reisler yapmadı ama. Özellikle boşa gitti ya. Ya neyse sen git orada ya. Ben şu Lara'yı çıkartayım. Ya da dur. Şuraya bir gideyim. Gideyim şurada bir özellik alayım. Ondan sonra geleyim birine double hit atayım. Bir şey atayım. Üşendim şey yapmaya ya. Neydi onun ismi? Stalk yapmaya üşendim. Allah belanı eğime bir bak ya. <laughs> Kanka niye dümdüz devam ediyorsun ya? <laughs> Reis ya. Hiç beklemiyordu mesela şu hareketi. Şuradakini mi bitirdiler? Nerede bitirdiler? Görmedim ki. Ha şunu bitirmişler okey. Allah ne oluyor lan? Nereye gittin? Gözünü seveyim ya. Böyle gel hadi beni yorma.
Duydun mu huysuz? Bir şey cart etti.
Ya tipe bak gözünü seveyim. <laughs> Gel hadi gel. Seni de asayım da bitireyim. Neredesin? Yani hayır. Nereye vuruyorsun? Sen ne yapıyorsun ya?
Hadi ya. Bu da bir değişik oynuyor bak, beni tilt ediyor. Neyse Allah'tan buradaki bütün paletleri yediğim için. Neyse diğeri nerede bilmiyorum. Onu da buluruz şimdi. Büyük ihtimal Melt'ini bir 5 saniye 10 saniye önce bitirmiştir. Şu tarafa doğru kaçtığı için şu civarlarda olduğunu düşünüyorum bak. Ya şu orta alanda saklanıyor ya da şurada bir yerde. Aa buldum, tamam okey buradaymış. Hadi beyyen. Ya sen var ya. <laughs> Kıvrağı varmış. Tamam tamam aldım. <laughs> Sana da bir mor atıp bitirelim. Bu maç çok sıkıcıydı ya. Ama yine koyarım herhalde. Daha kısaltıp bayağı bir kısaltırım. Neyse bir maç daha atalım. Diğer maçtan devam. Ya geldi benim başımın belası Allah'ım. Oğlum Barta niye var? Bunu geri kaldırın. Vallahi patlayacağız ya. Son maç diye girdik, beni haşat edecekler. Pencerede yok ki oğlum. İki tane pencere şeyim var benim ya. Pencereden atlamak için. Bak mesela şimdi burada biri var. Ben bunu nasıl yakalayayım? Şöyle gafil. Nereye gafil yakalıyorsun? Adam bastı gitti ağzına. <laughs> Ver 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 ver. Aha çok güzel oldu. Oraya git. İyi ki oraya gittin. Aa yukarıda biri var lan. Aa alttan alttan alabiliyorum. Dur. Hareket etme. Ne yapıyorsun şimdi sen? Tamam. Geliyorum geliyorum bekle. Dibine kadar gireceğim. Kıvrak attı değil mi o, bekle. Hadi bakalım. Aha biri orada bir şey kutsuyordu, altına patlattı. Ondan vazgeçer gibi yaptım. Bir anda şöyle döndüm. Onu indirdin. Yetişirim sana buradan. Yetiştim. Oğlum çok ileri atıyordu lan. Gel bakalım. Az önceki maç gibi hem stack yaparken hem de ebediyen dolaşık kassak iyi olurdu da. Ne oluyor oğlum, burada biri var. Abi iz vardı. Bak. Oyun. Abi şurada bir saklanacak yer yok olacak da var ya, sizi yok edeceğim ya. Aha aha gel gel gel. Oğlum çok güzel oldu. Bir de al var ya şu an dedim ne oluyor? Birim geldi. Tamam şurada kanca var. Özelliği yenileyeceğiz tamam. Yenile. Yenile. Aa vallahi yeniledi okey. Hacı. Bak önüne geleni düşürme. Atla hop atlarım. Hızlıyım. Ben benim. <laughs> Özelliği bir daha yenileyelim ya. Şöyle. Gel gel.
Şuraya biri gitmiş. Çok da gitmiş. Nereye gittin sen? Neyse şuraya bir gireyim, bekle, bir şey diyeyim mi? Ben başka bir yerden onun önüne falan çıkarım. Ama ilk önce biraz şey alayım. Hiçlik bilmem nesinden alayım da. Yardımı dokunuyor bize. Özellik biterse bitsin, yapacak bir şey yok. Şuradan girsem nereden çıkarım? Aha! Oğlum ben... Allah'ım yarabbim. <laughs> Özellik. Özellik. Okey, bir daha yenilendi. Seni de gördüm, seni de gördüm, gel. Oğlum burada biri vardı. Kaçmış gitmiş mi? Oğlum benim özelliğim bitmiş ki. Ben özellikteyim sanıyorum. Ben malım ya. <laughs> Kır burayı, okey. Orayı da mı vereceksin? Okey, burayı da ver. Bunlar güçlü paletler. Daha 4 jeneratör var. O yüzden diğerini çıkarmıyorum. Kanka sağa doğru gidermiş gibi yaptım da sen bilirsin be. Belki yersin hani orada. Ben olsam bile yerim. Evet, özellik. Ben özelliğimiz yenilendiğini düşünüyordum. Yenilenmiyormuş. Yani yenileniyordu da tam vaktinde tutturamamışım. Kendimi özellikle geziyor sanıyordum böyle. Şöyle bir gidelim şuradan. Bir daha gidip ana alalım. Hop. Aynen. Aynen. Aa, jeneratör bitirdiler lan. Neyse takip moduna geçelim biz. Abi kimse kurtarmaya gelmiyor. Merhaba. Tamam. Yani stack kasmam lazım. Tamam. Hop gel bakalım. Hızlı da alıyoruz yerden var ya, feciyim şu an. Ne bağırıyorsun lan? Biri arkamdan mı geldi sanki de neyse. Özelliğimizi yeniledik, tamam. Devam edelim. Aa, şurada buğun var. Buğunu kıralım. Ayak izleri gösterme mi buğunumu artık bilmiyorum da. Bir şey diyeyim mi? O oradan aşağı atlar. Atla lan hadi. Aa, atladı gel. Kanka gözünü seveyim. Ha tamam, yetişiyorum. En azından tek atarım. Özelliği yenileyemesem de. Ne? Neyse. Hala şeyim var. Yok öyle yok. Benden kaçamazsın Alucard. Tamam, birini çıkarttık artık. Bence gayet fair play oynadım ya. Kötü de değilim. Sen ne yapıyorsun aga? <laughs> Oğlum böyle yakalanmayın ama ya. <laughs> Bu hayaletle iki kişi öldürdüm ya. Olaya bak. Bu kadarına pes. Bu kadarına da pes abi. Olmaz böyle. Hop hemen hemen girelim. Bibidi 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 bibidi. Hop. Şuradan çıkalım bu sefer. Bu sefer. Buradan çıkalım. Bura ne? Üst taraf. Bu jeneratör yapılmıyor. Şuradan birinin tepesine konsam. Hop. Aha, birinin izini gördüm orada.
Ne yapıyorsun lan? Oğlum dur, içimden geçme. <laughs> Eleman kaçtı ya hemen. Biraz daha ver. Şu jeneratörde biraz izmiz bir şey var. Ses vardı. Aynen oğlum. Seni de hiç görmedim ha. Hayırdır? Oo, iyi oynadın. Ama bu sefer düştün. Tamam. Bayağı ileri atıldığım için fake atma şansları da bayağı düşük. Yani direkt düşürmen gerekiyor şu an bana karşı palette. Şimdi gelelim diğer arkadaş nerede? Şurada bir yerde bekleyeyim ya. Gelir alır o zaten bir şekil. Ha, deniyor. Anladım. Bak bu olmadı işte. Ama o salıyor büyük ihtimal. Diğeri de gidip kurtarmaz bunu. Ben gideyim diğerini arayayım. En son şuraya doğru gitmişti ve büyük ihtimal hala oralardadır. Şimdi şu kapağı bir bulalım. Oğlum <laughs> nereye buluyorsun ki, adam eliyle bulur. Hatta adak atmış olabilirler belki. Camping tünel. <laughs> Ez. Ağlıyor ya. Camping, Noob Killer, Camping Tunnel. Oğlum iki jeneratör kalmış. Birini tabii çıkartacağım. Wallhack, full reported. <laughs> Güzel güzel, bu tarz şeyler gelmesi lazım. Bakayım adak var mıymış? Yok tamam, yokmuş adak. Kapak öyle karşısına çıkmış o zaman. Myers güzel ya, hala sarıyor bir şekil. Eğleniyorum nedense. Neyse, bu videoda böyle olsun. Buraya kadar izlediyseniz teşekkür ediyorum. İyi günler efendim.